Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle köpek balığı oyununu oynuyoruz. Adı Hungry Shark. Evet, güzel bir oyundur. Belki arkadaşım da o arkadaşım oynuyor. Adını söylemeyeceğim.
Hangi şarkı arkadaşlar? Hangi şarkı?
Ama ismini söylemeyeceğim arkadaşımın. Zaten kendimi de söylemiyorum.
Hangi şarkı arkadaşlar? Ona inanmayın.
Öyle zaten adı. Ben ne dedim ya? Allah'ım ya. Hadi oyuna geç ya. Bir tane köpek balığı seç de oynayalım. Ege bir şey diyeceğim. Aa, ismini söyledim. Olamaz. Neyse boşver. Ege. Ay yine söyledim. Şey, arkadaşım bir şey değil mi? Senin niye sınırsız altının elmasın var?
<laughs>
Yoksa ileri mi yükledin sen?
Evet.
Tamam neyse oyuna geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar kesin bu videoyu hiç kimse izlemeyecek. Bağırma. Bak ismini söylerim, bağırma.
Tamam.
Arkadaşlar oyunumuza geçtik. E, arkadaşım sen konuşma. Kameraman ben olduğum için ben benim konuşmam lazım. Oyunu anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu köpek balığına bir sürü şey takmış. Neyse uçabiliyor bu sayede. Arkadaşlar bakalım. Ege. Yine ismini söyledim lan. <laughs> Neyse Ege oyuna geçiyor. Acaba ne yapacak?
Lan!
Ala yine unuttum lan. Neyse.
İsmim, ismim Güney'di. Niye unutuyorsun iki saattir? Güney değil mi?
Ha doğru ya. Ben de arka, benim bir tane arkadaşım var ya, onun adı da Ege'ydi, unutuyorum senin adını.
Hmm.
O yüzden karıştırıyorum, ben isimleri karıştıran bir insanım da. Arkadaşlar sizin isimleri de karıştırabilirim bazen. <laughs> Çok Recep İvedik gülüşü yapmayalım bence. Çok gıcık oluyorum. Yani ben değil de siz gıcık olabilirsiniz. Ben gıcık olmuyorum. Nal. Sen aç mısın lan? Nal alıyor. Arkadaşlar Ege, ay Ege demişim yine. Güney yani at arabası aldı. Ay at arabası demişim. At nalı aldı. Arkadaşlar Güney çok güzel oynuyor. Bakayım kaç dakika geçmiş. iki dakika otuz dört saniye geçmiş. Arkadaşlar yemek şimdi. Oha yo, ne kadar başarım aldın sen. Çok başarım aldı arkadaşlar. Bu videoyu sadece kesin ailem izleyecek. <laughs> Ege. Ay Ege diyorum ya. Unutuyorum ya Güney. Güney. Şimdi ben videoyu keseceğim, tamam mı?
Hı.
Sen başka bir oyun aç o zaman. Arkadaşlar demiş, dediler ki köpek balığı oyundan sıkıldık, başka bir oyun oyna diyorlar. Şimdi videoyu kesiyorum. Arkadaşlar başka bir oyuna geçeceğiz. Videoyu kestik biliyorsanız. Ege ne oynayacağız?
Bu sefer de arkadaşlar iki kişilik oyun oynuyoruz.
Evet, ikimiz oynayacağız. Ama bir tek elimle oynayacağım. Çünkü te- yoksa çekemem. Çekmem için tek elimle tek elimle oynamam lazım.
Doğru.
Hadi aç şunu.
Tamam, kendini seç.
Ben seçtim çoktan. Ben böyle istiyorum.
Tamam. Benim adım Güney arkadaşlar. Güney. Salak Güney.
<laughs> Arkadaşlar bu oyun güzeldir.
Gerçeği söyleyeyim arkadaşlar. Benim adım Ege.
Niye söyledin? Niye ismini gerçek ismini söyledin la? Hani abi şey diyeyim, arkana bak. <laughs> Bir şey diyeceğim, sınırsız can mı bu? Ege sınırsız can bu. Oyundan çık. Ege sınırsız can oyun.
Ne? Hı. Bakayım sınırsız.
Ege ben videoyu kesiyorum. Ay arkadaşlar kamera düştü bir anlığına. Böyle biraz ileri. Artık oyun başlıyor arkadaşlar.
Tamam bak.
Evet Ege'yi yeneceğim. Çünkü ben güçlüyüm. Ben de akşam. <laughs> Arkadaşlar ben şu siyah adam olan, ben şu siyah adam var ya, işte o benim. Ama ben Ege'den güçlü olduğum için ben hep Ege'yi yeniyorum bu oyunda. Ege yapma gel. Ege yapma. Niye inanıyorsun ya sen? Niye inanıyorsun lan şey? <laughs> Ege, Ege dur.
Yalan.
Ege dur. Videoyu keseceğim. Videoyu keseceğim. Ya arkadaşlar küçük bir sıkıntı oldu. Annemiz odayı bastı videoda.
Evet. Benim annem geldi, beni kovdu evden.
Evde kovmadı.
Kur'an izin vermedi.
Dedi ki başka odaya gidin.
Doğru.
Biz burada film izleyeceğiz dedi. Bizi aslında başka odaya gitmedik lan. <laughs> Ana Ege'yi nasıl yendim görüyor musun arkadaşlar? <laughs>
<laughs> Şimdi sen görürsün lan.
Arkadaşlar ben şu siyah tableti oynatma Ege. Kamera yoksa göremez.
Tamam. En boktan haritamız geldi.
Sen yaptın onu zaten. <laughs>
Benim adım Ege Güney değil.
Ege arkana bak. Ama ben sana dedim arkana bak diye. Demedim arkadaşlar. Dediniz. Tabii ki dedim lan. Bak arkadaşlar şimdi Oduket. Oduket. Arkadaş Ege tableti oynatma lütfen. Kamera göre.
Bakayım. Üstünde mi?
Hela yenerim lan. Lan! Lan! Arkadaşlar düşüyorum. Hayır. Düştüm arkadaşlar. Ege sadece şu elini şöyle yapsar mısın? Şöyle şöyle yap.
Tamam.
Başka yere ba şey o, götürme yoksa göremeyecekler arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni başka bir oyuna geçtik. Ege yine öldü. <laughs> Ve ben şu an havuzda yüzüyorum siyah adam olarak.
Arkadaşlar videoyu beş dakikalığına kesiyoruz.
Arkadaşlar ama Ege dur Ege. Arkadaşlar kızacak. Neyse videoyu kesiyorum arkadaşlar. Bir daha devam yok. Arkadaşlar tekrar başladık. Ee, yine bir sorun oldu. Yine odayı bastı annemiz. Bu niye hep basıyor lan orada burada? Lan lan düşüyorum lan. Lan lan lan. Neyse. Ama Ege sakın tableti oynatma yoksa arkadaşlar göremeyiz bizi. <laughs> Son... Ana ne yapıyorsun ya? Al sana aduket. Ke. Ege gel buraya. Seni yeneceğim. Dondurma zamanı. Ya. Arkadaşlar bildiğimiz yediğimiz dondurma anlamında dondurma demek istemedim. Ay, niye ben ölüyorum ya? Niye ben ölüyorum? Ben niye bu kadar noobum? Benim pro olmam lazım.
Ben de proyum arkadaşlar.
Galiba arkadaşlar ben hani kameraya bakıyorum ya kafam karışıyor. O yüzden. Arkadaşlar siz kimi tutuyorsunuz?
Ben ben Ege Göktaş'ı tutuyorum. Benim adım Güney.
Ege boş yapma. Senin konuştuğunu biliyorlar artık. Artık inanmazlar sana. <laughs>
Şöyle.
Ege düşüyor. Ege düşüyor. Döndürdüm onu. Havaya attım. Lan ne yapıyorsun sen? Kalkan açarım böyle. Kalkan açıyorum böyle.
Ben de açıyorum lan.
Hua! <laughs> Gel buraya. <laughs> Ege, Ege yukarıdaki ne? Ege ben yukarıdakine çıkacağım.
Ben de seni öldüreceğim.
Ege bir şey diyeyim mi?
Hı.
Arkana bak. Baktın mı arkana?
Baktım.
<laughs>
Kıyar.
Yer mi?
Helal.
Kimse bana hıyar diyemez. Arkana baksan mı? Arkadaş geri geldi. Mar. Mar. Bahar. Ana kamera düştü la.
Oo!
Dur kamerayı düzeltiyorum Ege. Tamam. Şimdi devam edelim. Başla. Yani hep Ege kazanıyor. Donduracağım onu. <laughs>
Gel gel döndür.
Lala ateşim işe yaramadı. Olamaz. Arkadaşlar on dakika geçtiğinde videoyu bir arkadaşlar on dakika geçtiğinde videoyu bitireceğiz. Çünkü bizim videolarımız hep genelde on dakika yapar. Ay yine kamera düştü arkadaşlar.
Ay sekiz dakika yapar.
Zaten şu an sekiz dakika. Ben on dakika yapmayı düşünüyorum.
Şaka şaka hiç dakika falan yok. Her gün sabah akşam patates olacak.
Ege biz her gün video çekmiyoruz ki. Böyle bir ayda bir <laughs> çekiyoruz. Lan ne yapıyorsun lan sen? Kimse bak.
Aa!
Hak ettin bunu. Hak ettin.
Biz ne? Nerede oturuyoruz?
Ana onları bilmemesi. Arkadaşlar nerede oturduğumuzu bilmemiz. Ege yapma.
Çerkezköy ya da İzmir ya da... Bir daha beni döversen vallahi eve giderim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar aslında bizim yerimiz Tekirdağ, Çerkezköy falan değil.
Senin ben polise söyleyeyim mi her gün beni?
Az.
Arkadaşlar aslında biz İstanbul'da oturuyoruz. İstanbul'un Gayret Gayrettepe yerinde oturuyoruz. Gayrettepe'li Sado'yuz biz.
Ben Gayrettepe'li Sado, o da İzmirli Sado.
Arkadaşlar Adana, Adanalı değilim ama hava olsun diye diyorum. <laughs> Ege bir şey diyeyim mi? Yapayım mı lan bunu? Yapayım mı özelliğimi?
Yap lan.
E sen bilirsin. Yapayım mı lan özelliğimi? Yapayım mı?
Yap lan.
E sen bilirsin.
Gel lan buraya.
Sen bilirsin demiştim. Yapayım mı lan özelliğimi?
Abi abi lan gel lan.
Ha, sen bunu hak ettin. İşte böyle öldürürler. Çünkü ben Moran Baba'yım.
Ben de Avudinim lan.
Abidin değilsin sen. Ege'sin. Kapıyı kapattım. Kalkanımı açtım. Donduruldum. Kafasına koydum. Yere düştü. <laughs>
Bakayım. Beş.
Arkadaşlar beşe beş eşittir. <laughs> Sen beni yenebileceğini mi? Bak özelliğimi kullanırım. Kullanayım mı lan? Ege bir dur lan. Oğlum aa, Ege dur. Ana kanal benim lan. Kanal benim var ya, atarım seni videodan.
Atlan.
Atayım lan.
Atlan.
Lan ölüm lan. Ölmedim. Dondurdum hatta seni. Ve yere düştü. <laughs> Oye bebeğim, şişkiye bebeğim. Arkadaşlar on dakika olmuş. Maalesef video keseceğim.
Hayır.
Şaka lan şaka. Daha çok oynayacağız. Hep on dakikaya bitirmem lan bir. Bir sefer belki yirmi falan dakikada bitiririz. Ya da on bir on iki falan dakikada bitirebiliriz.
On, on iki dakikada.
Tamam arkadaşlar, on iki dakika olunca o bitecek video. Tamam mı lan? Onu Ege kendi kendini öldürme. <laughs>
Hatta seksen bin saniye.
Neyse. Bir şey değil mi lan sen? <laughs> Lan! <laughs> Kazandım. Ege tableti oynatma.
Hadi ülke.
Ama sen bak ben daha öndeyim. Bak ben sekizim. Seni donduracağım, yere düşeceksin. <laughs> Oley oley. Arkadaşlar son bir dakika kaldı videomuzun bitmesine.
Hayır yok.
Ama Ege on iki dakikada bitirmeyecek miydik?
Yani.
Be- benim kanalım değil mi kardeşim?
Bitirmiyor.
İstediğim zaman bitiririm. Ay dur Ege.
Kardeşim ben istemiyorum.
Dur kamera düştü. Tamam tamam şaka yaptım lan.
Tamam.
Niye on iki dakikada? Lan dur. Heh. Senin yüzünden kamera düştü. <laughs> Hayır. <laughs> Hayır ya. Arkadaşlar öleceğim. Maalesef. Hep Ege'nin suçudur arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzu beğendiyseniz. Ege dur, Ege dur. Like, abone isteyeceğim.
Arkadaşlar seni görüyorlar da Ege bir bitir lan bitir. Ege dur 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 like abone isteyeceğim. Ege dur. Kamera düştü. Ege elleme. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Lan on oldu.
Aa, arkadaşlar. Hayır Ege yapma. Ege Ege hileci.
Tamam.
O zaman videoyu bitiririm ha. Ege.
Aramızda bir like var.
Arkadaşlar like atıp tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü atmayanlar var. Like atıp abone olmayı unutmayın la. <laughs> Unutmayın. Var ya sizi çok seviyorum. Ailem benim Boran Boran İNAL ailem benim. Canım ailem benim. Belki, belki biraz <laughs> abimin haberini. Arkadaşlar Ege'nin e, ya evin duvarları kırıldı lan. Kim kırdı lan bunu? Ege kim kırdı Allah'ını seviyorsan. Ege elini oraya koyma. Kamer elleri senin elini görüyorlar. Koyma elini.
Tamam mı?
Göremiyorlar tableti. Oyunu oynadığımız oyunu.
Gel lan buraya.
Ege bir şey diyeyim mi? Hı. İşte bu diyecektim. Tamam mı lan? Onu atma lan beni. Lan! Arkadaşlar yine baskın yedi. Bu sefer dedemiz tarafından yedik. Tabii Ege'nin dedesiyle benim dedem. <laughs> Ya biz yine baskın yiyoruz ya. Benim ismimi de öğrendiler. Baskından dolayı. Lan! <gasps> Onu nasıl becerdin ya? <laughs> Arkadaşlar on üç dakika geçmiş. Neyse. Belki bitiririm. Ama belki arkadaşlar gerçekten bitirmeyeceğim. Ege dur videoyu kesiyorum.